Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Among Us'un yeni bir bölümündeyiz. Evet. Öbür bölüm Among Us oynamıştım. Evet, bu sefer masumuz arkadaşlar. Siz de Among Us yükleyebilirsiniz. Evet. Şu an görev yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada masumuz. Bu arada ben bunu niye getiremiyorum? Çok saçma. Dur bakalım, bir de şunu yapalım. Arkadaşlar bu arada hiç video çekemiyorum. Kusura bakmayın. O yüzden bu kısa bir video olacak diyorum. Üf, yapamıyorum ya. Tamam, oldu herhalde. Ya da dur. <gasps> Yoksa bu mu katil lan? Aha. Abi bu katil kesin bana çünkü yardım etti. Abi ben bundan şüphe ediyorum. Bu sefer şey değişmiş lan. Bak böyle şey. Buna oy verdim, buna oy verdim. Neymiş bunun adı? Kiki. Dur. Ki. Ki. Kiki, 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 Kiki dedim. Sensin lan katil. Kesin sensin. Aha. 4 kişiyiz artık. No. No problem. Abi. Bu arada arkadaşlar şu hani şey var ya, böyle bir tane kırmızı az sonra çıkıyor. He. Oraya bir tane kafa atın. Enes Batur gibi kafa atın. <laughs> Oğlum Enes Batur'u şey yapıyorum. Her neyse. Enes Batur gibi böyle telefonu kafa atın. Abi imposter oluyorsunuz. Ben bir kere denedim. Benim bir tane arkadaşım söylemişti. Kafa atınca imposter olabiliyorsun demişti. Abi onu yaptım. What? Ya ben katil değilim. Abi bana oy verdiler ya. Ben katil olamam ya. Bak herkes burada yellow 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 demiş. Şunlar dedi kesin, bak şunlar. Ya da yoksa bunlar mı katil lan? Dur bir izleyelim şunları. Nasıl ölürüm? Aaaa! Hadi ben gideyim. Wee.
Şeyimi, cesedimi bulabilirim bak bu uzayda. Kimsin lan sen? Abi kesin bunlar katil bak. <gasps> Ben dedim size abi, bunlar katil dedim ya. Bunlar katil dedim abi. Çünkü katile benziyorlardı her neyse. <coughs> Evet. Bu sefer yeni bir şey alacağım şuradan. Ne alayım, ne alayım? Abi şu Jason maskesi falan yok mu ya? Allah Allah. Ana Jason maskesi yok. O zaman şunu alayım. Çok yakışıklıyım bebeğim. Hadi gelin de arabamı atayım. <laughs> Abi kafa. Oha! Abi kafa attım, imposter oldum. Oğlum şimdi işiniz bitti işte. Sizin burada şimdi işiniz bitti. Bitti bu kadar. Dur abi şuraya saklanayım. Birisi gelirse onu öldüreyim. Saklan saklan. Burada birisi var mı? Yok. Abi buraya direkt gelirlerse onları öldüreceğim. Abi kafa attım, imposter oldu. Bak abi işe yarıyor. Geber. İşte bu. Tamamdır, şimdi buradan gidebiliriz. Melek. Kesin beni söyleyecek. Why kill? Allah Allah ya. Abi bana oy vermeyin ya. Oğlum sen de katilsin ama. Bana ihanet mi edeceksin he? Of ya. People to be like. İşte bu baba. Hadi bak. Ay. Abi şu an öyle bekliyorum. Arkadaşlar bu arada bu videoya 100 like gelmezse adım da benim Güneş değil. Arkadaşlar bu arada aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. 45. Ne olur abi, ne olur 50 yapalım. Ne olur arkadaşlar, size yalvarıyorum. Ne olur ya. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Eğer 50 aboneye ulaşırsak 100'e de ulaşırız. Hadi arkadaşlar.
Bu arada yorumlara yazın. Öbür şeyde de yine katil olur muyum? Ona da yazın. Abi kafa atma işi yarıyor ya. Çok işe yarıyor. Bu arada arkadaşlar şu kenardaki hani geriden sayma şey var ya. Heh. Birazdan şey yapacak. Hadi 20, 18, 17, 16, 15, 14. Arkadaşlar bitince haber vereceğim. 4, 3, 2, 1. Aha. Bir tek şu ne o yani? No it's me. Evet, tamam. Oh be. Abi benim hemen bir yerlere saklanmam lazım. Bir de görev yapmış gibi yapmam lazım. Ay. <laughs> Dur şu haritadan bakabiliriz. Arkadaşlar siz de Among Us'u indirip arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Evet. Melek, seni öldüreyim mi Melek? Ama kamera var. Kamera beni görmezse olur. Şuraya saklanmak istiyorum. Dur görev yapmış gibi yapayım. Sessiz. Tamam, kimse yok. Hemen şuraya gir. Melek burada. Aha sıçtım. Oh yeah. Proyuz biz oğlum. Pro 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 XXX pro. Abi Meleği nasıl öldürdüm ama? Bak burada melek yazıyor. Melek melek oldun valla. Uçtun gittin. Dostum sana intikam yapmayacağım. O yüzden belki de sen katilsin. İngiliz. Ay arkadaşlar vallahi bu imposter neymiş ya? Oha 100'den başlıyor abi. Evet. Tıt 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 tıt. Abi ama bu çok uzun sürüyor ya. Sen vallahi sen şey yapana kadar akşam olur. Ne yapalım? Yani arkadaşlar herkes beni soruyor.
Güneş.
Oley be, yine ben gitmedim. Beni sordu ama gitmedim. Arkadaşlar kusura bakmayın, annem geldi. Ben küçük bir uzaycıyım. Küçüklüğümden beri katil olurum. Aha.
Buradan izleyeyim. Aa, arkadaşımız orada. Cipri, Cipri. Ne oluyor ya? Hı. Tamam. Ne oluyor ya? Yine mi bastınız şuna? Arkadaşlar, biz kazanmalıyız. Ah. No. It's the real girl. Evet. What? Aa, ben gitmedim ama. Oh be. Bana oy verdiler ama o pembeye de oy verdiler. Ben gitmedim oley. Abi çok rahatım ya. Vallahi çok rahatım. <laughs> Abi dur, azıcık şurada şey dolduralım. Arkadaşlar, dolunca ben size videoyu açarım. Oley, biz kazandık. Hadi yine katil olur muyuz? Bence yine katil oluruz. Yine oluruz. Evet. Şu siyahı alırım. Alırım. Alımı dedimi de alırım. Alımı dedimi de alırım. Arkadaşlar, bu sefer bunu taksın. Ben yine sarıyı alayım ya. Çünkü arkadaşlar, ben sarıyı çok seviyorum nedense. Allah. Ne oldu lan, beni oyundan attılar. Ana, beni oyundan attılar. Arkadaşlar, bu sefer başka bir yere girdim. Çok merak edeceğiniz. Ya sarım kapılmış. Sarısım sarısım. Evet, kafa. Yok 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 yok. Evet. Hadi bu da son olsun. Masum olduk. Abi hadi. <laughs> O da korona maskesi takmış lan. Abi çok iyi var ya. Geldim. Evet. Arkadaşlar, bugün de tabletim kırılıyordu az daha. Yani bir düştü abi, kırılacak zannettim. Öyle bir düştü ki. Bir an yani tablet gitti diye zannettim. Evet. Acaba bunları yanlış yerine taksak ne olur ya? Onu bir yapmaya deneyeceğim. Bir gün. Aha, birisi ölmüş. Ölmüş ölmüş.
Evet. Arkadaşlar bu arada Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Güneş diye yazın çıkar. Instagram hesabımı da takip edebilirsiniz. Arkadaşlar ben bir tane de Among Us oyuncağı aldım. Onu da göstereceğim. Hatta durun şimdi göstereyim. Arkadaşlar bakar mısınız? Şu an kamerayı açtım. Gerçekten bir Among Us oyuncağına benzemiyor mu? Benziyor mu? Yorumlara yazın bak. Aşağıda yorumlara yazın. Gerçekten abi bunu pazardan aldım. Gerçekten çok iyi, bakar mısınız? Ama <laughs> arkadaşlar şurada kemiği vardı. Ben yanlışlıkla kırdım. Ama onu bir yapıştırmayı deneyeceğim. Olur belki. Yani böyle bu oyuncak <laughs> şu kemiği kırıldığı için abi bozuldu. Şöyle oldu yani. Baksana çarpılmış. Oğlum sen çarpıldın mı lan? Oğlum bir de bunların şeyleri olsaydı keşke. Böyle hani o maske var ya, keşke ondan olsaydı. Aha. Bir şey oldu. Evet. Arkadaşlar buna... Oy. <laughs> Düştü lan, bir dakika. Gel buraya. Gelsene buraya. Sarı yoktu abi. Turuncusunu aldım. <laughs> Yani sarı bulamadım artık. Bundan ama iki tane daha alacağım. Bir tane daha alacağım. Belki arkadaşlar bunların videosunu çekebilirim. Bir sürü alacağım ama bir sürü bir sürü. Yani almayı düşünüyorum. Onun da videosunu çekeceğim. <laughs> Çekeceğim. Her neyse sen bakalım burada dur. Sonra da senin kemiğini yapıştırırız. Allah. Ne oldu lan? Dursana şurada. Heh. Daha işim gücüm var ya. Şu şey kamerayı kapat ha. Evet. Oyunumuza geri döndük. Oha, herkes buna oy verdi. Abi yeni efekte bak. Aşağıya atıyorlar. Wow. Yeni dünya olduğu için.
Kardeşim beklettiğim için çok özür dilerim. Lan sen maskeni takmamışsın. Korona maskeni tak. Takmazsan 9 4 ya çözemedim. Bu ne lan? Ana bu ne? Hadi bir kere daha oynayalım. Sonra da son olsun. Sonra bu son olsun. Bu arada ben karakterimi turuncu yapacağım. Çünkü öbürü de turuncu ya. Aynı renk olsun dedim. Evet, bu sefer eşkıyayız. Bakın kafama ne taktım. <laughs> Abi bunun peti var. Demek ki parayla almış. Biz alamıyoruz ama. Hadi ama. Start. Start, start, start. Basın artık. Adana, Adana patlıyor merkez, patlıyor merkez. Aa! Ay ya. Tamam hadi basın artık. Heh. Lan hadi basın artık. Delirtmeyin beni. Kafayı atıyoruz. 3, 2. Ya ama ya, ama ya, ama ya. Bu sefer olacağım. Abi yeter ama ya. Kısa olmayacak video, sonra da tablete atamıyoruz. Oo, oo, çok hızlıyım. Çok hızlıyım. 8, 8, 8. Hadi start, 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 start. Aa, startla basın. Start, start. Ya, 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 ya. Abi ya kudurdum lan. <laughs> Bir an kudurdum. Start, start, start diye. Ah kudurursun. Hadi 1, 2. Ya olmadı ya. Her neyse oynamayacağım. Neyse arkadaşlar, daha çok böyle Among Us videosunu istiyorsanız like atıp beni destekleyen bütün kankalarıma Allah razı olsun diyorum. Oflisi eğer Trabzonluysanız yoruma yazın. <laughs> Annemin telefondan bakacağım. Belki size yorum atabilirim. Çünkü ben kendi tabletimden atamıyorum. Kısıtlandı.
O yüzden annemin telefonundan belki atabilirim arkadaşlar yorumlar. Size şeyler yapabilirim. Ama siz yine de yorum yazın yani ben orada size cevaplayayım. Ve onların yorumuna kalp... Aa, evet. Kalp atamam. Çünkü annemin kanalı yok da ondan. Sadece benim kanalım var ve benim tabletimde şey kısıtlı. Her neyse. Aa, nereye girdik lan, bu ne? Aa, Among Us'lar Among Us oynuyor. Aa bak, masumlar için bak şey görevleri çöz diyor. Şey eline dokundur diyor. Şey eğer katili görürsen şeye bas diyor. Eğer katil öldüyse bak burada da şey işte burada da şeye basıyorsun mikrofona. Yardım yardım diye. Buradan neye bakıyorsun lan? Aa, bu ne? He. Buradan da kameralardan izliyorsun. Tamam, masumlar böyle. Imposterlar. Evet. Böyle gelip gelip arkandan bıçaklarlar. Sonra işte şey saklanacaksın. İşte borulara filan milan. Sonra işte haritadan gözetleyeceksin. Kapıları filan kapatacaksın. Sonra kişiyi orada tuzağa düşüreceksin. Onu öldüreceksin. Sonra şu kill diye şeyle mission failed yapıyorsunuz. Her neyse, güzel olmuş. Bunu inceleyemedik. Daha çok böyle Among Us videosu istiyorsunuz. Like atıp ve kanalıma da abone olmak arkadaşlar. 45 abone olduk. Hadi bakalım kankalar. Şunları da 40 ya ne 40 ya, 50 yapalım. 50'de gidelim arkadaşlar. Bu arada yakında şarkım başlıyor arkadaşlar. Yeni şarkı çıkartacağım. O yüzden oy telefon düştü. Aa! Ben telefonu düşürdüm ya. Her neyse, tutamıyorum. Her neyse, yakında şarkım gelecek arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın.